Merhabalar herkese. Bugün sizlerle kolay şekilde bir kazak yapmayı e, düşünüyorum. Şöyle renkli bir ipim var. Bunu kullanacağım. E, ama elimizde dört yüz gram var. O yetmezse kollarını da böyle düz yeşil yapmayı düşünüyorum. Ama dediğim gibi şu anlık hani ben de sizinle beraber öreceğim için tam nasıl olur kestiremiyorum. O yüzden bu iki ipimi de gösteriyorum. Aklınızda bulunsun. Burada da dört buçuk milimlik tığım var. E, bu ipime uygun şekilde. Siz de iplerinize uygun tığlarınızı alıp benimle beraber başlayabilirsiniz. Modelimiz e, yakadan başlıyor. Yakadan dönerek gideceğiz. Daha sonra koltuk altında bu ördüğümüz parçayı birleştireceğiz. Ve gövde kollar şeklinde ilerleyeceğiz. E, bu modelimizde sadece ikili trabzan ve zincir kullanacağız. Yani o yüzden çok karmaşık bir model değil. Hemen zincir çekerek başlıyoruz. yüz dört tane zincir çekiyoruz. Şöyle minik bir halkamı oluşturdum. Tığımı içinden geçirip ilmeğimi tamamladım. Üzerine tam yüz dört tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört. yüz dört zinciri tamamladım. Hemen üzerine şöyle dönüş için bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum. üç de kat ayrıldı, pardon. Şöyle iki yapmıştık. Şu da üç, evet. Bu çektiğimiz üç zinciri yine bir trabzan olarak sayıyoruz. Doluyorum tığıma ipimi. bir, iki, üçü atladım dördüncüye. Yani aslında çektiğimiz yüz dördüncü zincire batarak bir ikili trabzan yapıyoruz. Doladım. Sonraki zincire geldim. Battım buraya. İlk seferde iki taneyi, ikinci seferde iki taneyi örüyorum. Buna da biz ikili trabzan diyoruz. Doluyorum, sonrakine battım, ikili trabzanımı yaptım. Doladım, battım, çektim. üç ilmek var. İlk seferde iki, sonra tekrar iki. Bu şekilde on yedi tane zincirimi dolduruyorum. İkili trabzanlarla her zincirin tepesine bir tane yapıyorum. Evet, şimdi on sekiz taneyi doldurduk. Şimdi ne yapıyorum? on sekizi yaptıktan sonra şöyle bir, iki tane zincir çekiyorum. Burada bir dönüş hazırlayacağım. O yüzden doluyorum. Bu on sekizi yaptığım zincire tekrar batıyorum aynı yere. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Sonraki zincire geçtik. Artık orada dönüşümüzü sağladık. Gördüğünüz gibi şurada bir boşluğumuz oluştu. Burası bizim köşemiz olmuş oldu. Şimdi tekrar on sekiz tane gidiyoruz.
Şu anda iki oldu. Buradakini bir sayıyoruz. Aynı yere battığımızı. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şimdi yine on sekizinciyi yaptım. Burada da tekrar bir dönüş yapacağız. Şöyle iki zincir çekiyorum. Doladım. Aynı yere on sekizi yaptığım yere tekrar batıp buraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir daha dönüş yapmış olduk. Hemen sonraki zincire batıyorum. Bu sefer burada otuz altı tane gideceğiz. Burası ön tarafımız olmuş oldu. Şöyle göstereyim hemen. Bu ilk dönüşümüz, burası bizim sırt kısmımız. Burası kolumuz. Burada da ön tarafı yapacağız. Buradan da yine on sekiz tane birleşeceği için burası da otuz altı olmuş olacak. Bitince ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Buradan otuz altıya kadar gidelim şimdi. bir, iki tane gittik. üç, dört, beş, altı, otuz altıncıyı ördüm. Yine her zamanki gibi iki zincir çekiyorum. Dönüş yapacağım yine. Doluyorum, otuz altının olduğu yere tekrar batıp buraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burayı yine on sekize tamamlayacağım. bir yaptık. iki, üç, dört, beş, on sekizi tamamladım. Son dönüşümü yapıyorum artık. iki zincirimi çektim. Aynı yere tekrar bir tane daha ikili trabzanımı yaptım. Burada kalan ilmeklerimizi zaten on sekize tamamlayacaktır. on sekizinci trabzanda görüşelim. Yani sıra sonunda. Evet, şimdi sıramın sonuna kadar geldim. Burada görmüş olduğunuz gibi yaka kısmımız tamamlandı. Şimdi şöyle, buralar kol, burası bizim ön tarafımız, burası da sırtımız. Burada anlaştık. Şimdi burada birleştiriyoruz hemen. Şuradaki şu üç zincirin tepesine ben bakıyorum bir, iki, üç, evet. Geçirdim tığımı, ipimi çekip bunun içinden geçiriyorum. Yani ilmeğimi kaydırdım. bir, iki, üç zincirle üste çıktık. Şimdi burada bir açıklık oldu. Şurada da artık ipimizi buranın içinden geçirerek düğümleyelim. Onda da çıkmasın. Yani şuradaki açıklığı da kapatmış olalım hemen.
Şöyle dibinden battım trabzanın. Artık ipimi bu tarafa çektim. Burayı da düğümleyeceğim. Şimdi burada yapamadım, ip kısa kalmış. Orayı da düğümledik mi burası gördüğünüz gibi kapanmış oldu. Düğümledikten sonra ince tığımla yine bu uçta kalan fazlalık ipi şöyle aralardan geçiriyorum. Bu taraftan da geçirelim hatta. Evet, ön tarafa çıkmadan bu şekilde kaybediyorum. Bu ucunu da keseriz, sıkıntı olmaz. Evet, şimdi biz modelimizi kurmaya devam edelim. Şimdi üç zincirle üste zaten çıkmıştık. Eğer burada renk değiştirmek isteyen olursa, benim gibi renkli ip değil de her sırayı farklı yapmak isterse, burada şu zincir, e, pardon ilmek kaydırmadan sonra rengini değiştirebilir. Diğer videolarımızdan yararlanabilirsiniz bu konuda. Ben renk değiştirmeyeceğim için aynı iple devam edeceğim için üç zinciri aynı iple çektim. Ama siz renk değiştirecek olursanız üç zinciri e, diğer renkle çekebilirsiniz. Doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Zincirlerin dibine. İki tane daha ikili trabzan yapıyorum aynı yere. Bu çıktığım zincirle beraber üç taneyi tamamlamış olduk. Doluyorum. Daha sonra şöyle bir iki tane atlıyorum. Hatta şurası da var. Şuraya atlamayalım. Evet. bir iki atlıyorum. Üçüncü trabzanımın tepesine batıyorum. Ve buraya yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden doluyorum. bir iki atlıyorum. Üçüncü trabzanımın tepesine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum. bir iki atladım. üçe geçtim. üç tane ikili trabzan. Doladım. bir iki atladım. Üçüncüye geldim.
Doladım. bir, iki, üç. Buraya da üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra doladım. bir, iki, üçüncü zaten direkt köşe boşluğuma geldi. Köşe boşluğumda sadece bir farklılık yapacağım. üç tane değil de iki tane yapıyorum. İkili trabzanımı. Arasına yine iki zincir çekiyorum. Önceki sırada olduğu gibi. Doluyorum, aynı yere batıyorum. Buraya tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani şuradaki dönüşü, köşe dönüşümü yine sağlamış oldum. Daha sonra yine iki tane boşluk bırakarak şurada da saymayı unutmayın. Burası bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batarak üç tane ikili trabzanımı yapmaya devam ediyorum. Doluyorum. bir, iki boşluk atladım. Üçüncüye. Modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Aslında bundan sonrasında hiçbir farklılık yok. Şöyle anlatayım. Şimdi burada e, bu aralardaki sayıları düzgün sayarsak hiçbir sıkıntı çıkmayacaktır. Köşelerde e, tek farkımız zincirlerimiz burada. iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan. Kalanlar iki boşluk atlayıp üç tane ikili trabzan yapmak. Şimdi zaten bu sıra bittikten sonra saymamıza gerektiren hiçbir şey kalmıyor. Yani ne demek istiyorum? Şimdi bu şekilde döndük, geldik buraya tekrar. üç zincirle yine çıktık. Daha sonra burada boşluğumuza batıyoruz. Boşluklara kuruyoruz modelimizi. Artık saymamıza hiçbir gerek yok. Zincir çekmiyoruz. Her boşluğumuzda üç tane ikili trabzan, üç tane ikili trabzan şeklinde ilerliyoruz. Sadece kenar boşluklarını iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan, iki, iki, iki. Geri kalan üç, üç, üç şeklinde ilerliyor. Modelimiz aslında bu kadar basit. Şimdi bunun e, boyun kısmını nasıl ayarlayacağız? Şimdi öncelikle direkt benim verdiğim sayılarla yapmak isterseniz, daha küçüğünü yapmak isterseniz daha ince tığ, daha ince ip seçebilirsiniz. Daha büyüğünü yapmak isterseniz yine daha kalın e, tığ, daha kalın ip seçebilirsiniz. Bu şekilde de olabilir ya da sayıları kendi boynunuzun ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz. Ama hani tam net sayı vermeyeceğim. Çünkü ben genelde sadece ipi ve e, tığı kalınlaştırarak büyütüyorum. Yani net bir sayı vermiyorum o yüzden. Siz deneyerek kendi sayınızı bulabilirsiniz. Benim dediğim yöntemle yapmak istemezseniz. Şimdi bu şekilde biz e, ilerliyoruz. Nereye kadar? E, buradan kafamızı geçireceğiz ilerledikten sonra.
Bakıyoruz ki e, şu köşeler koltuk altımızda birleşiyorsa bu bizim için uygun bir mesafedir. Tabii bize yapıyorsak yaptığımız kişide de ölçebiliriz. Yani şöyle örüp katladıktan sonra burası bizim yakamız. Burası da ön tarafımız, burası da sırt. Buralarda koltuk altımıza gelecek kısım. Yani buralar kol olduğu için burası da koltuk altımıza gelecek kısım. Bu kısımlar koltuk altımızda bizim birleşiyorsa üstümüze giydiğimizde bu bizim için uygun demektir. Hemen o mesafeye kadar örüp gelelim. Evet, gördüğünüz gibi ben bayağı anlattığım şekilde büyüttüm. Hiçbir zorluğu yok. Buraya kadar çok akıcı şekilde geliyor zaten. Gördüğünüz gibi buralar köşe kısımlarımız. Şöyle. Ve buralarda koltuk altlarımız. Şimdi ben bunu kendime göre yaptım. Yani e, kendime çalıştım ama birine de hediye verebilirim. Fark etmez. Çok e, çocuklarda ve iyice hani e, beden olarak daha sizden büyük olan birisiyle çok fark eder. Bu böyle zaten çok üstte oturan bir model olmadığı için sizden böyle bir iki beden büyük birine de olur, bir iki beden küçük birine de olur rahatlıkla. Şimdi ben ölçtüm. Şuradan kafamı e, geçirdim. Burası boyun kısmımız. Burası ön kısmı. Burası da arka kısmı benim. Buralarım benim koltuk altımda birleşti giydiğim zaman. Burası ön kısmım dediğim gibi. Şuralardan birleştireceğiz şimdi örerken. Daha sonra buralar birleşeceği için şuradan döne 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 beden kısmımızı öreceğiz. Daha sonra bedenimiz istediğimiz uzunluğa geldi. Sonra buradan zaten burası birleşmiş olacağı için burada da yine bir dairemiz var. Bu sefer de burayı dönerek kolumuzu oluşturacağız. Bu kadar basit aslında. Şimdi hemen e, şuradan ben buradan üst sıraya geçtim üç zincirle. Buradan örelim. Şuradan birleştirip gövde kısmına nasıl devam ettiğimi anlatayım. Evet, şimdi buradan ben üç zincirle üste geçtim. Bakıyorum dibinde boşluk var. Hemen dibine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden doladım, sonraki boşluğuma geldim. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şu köşe boşluğuna kadar aslında modelimiz aynı şekilde ilerliyor. Köşe boşluğuna kadar gelip görüşelim. Benim de ipim dağıldı zaten. Evet, şimdi buraya kadar geldim, köşeme kadar. Köşemde ne yapıyorum? Şimdi diğer köşeyi de alıyorum. Şurayı birlikte tutuyorum bu köşeleri.
İkisini aynı anda öreceğim. O yüzden birleşmiş olacak. Aslında çok da basit. Normal üçlü trabzanımı, aman üç tane ikili trabzanım bu köşelere aynı anda örerek yapıyorum. Artık köşe dönüşü yapmamıza gerek yok. Yani e, iki tane ikili trabzan, iki zincir yapmayacağız. Gördüğünüz gibi üç tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra örgümü döndürüyorum. Bu taraftan üç tane ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Şöyle hemen göstereyim. Bu şekilde birleştirmiş olduk koltuk altımızı. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde birleştireceğiz. Buradan örerek diğer köşemize gidelim. Dediğim gibi burada artık köşe dönüşümüz yok. Yani iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapmayacağız şuradaki gibi. Buranın devamı. üç tane ikili trabzanımı yaptım. İkisini aynı anda batarak. Sonra diğer boşluğuma geçtim. Arka taraftan devam ediyorum. Şimdi benim diğer köşeye giderken e, ipim bitti. Yeni yumağa geçeceğim. Hazır yeri gelmişken de iplerimi nasıl e, birleştirdiğimi göstereyim. Nasıl düğüm attığımı göstereyim. Şimdi sökülmeyecek şekilde yapıyoruz. Şöyle üst üste getirdik. Şöyle bir çevirdim bir kanadını bir defa. Bir defa daha çeviriyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi birbirine geçti. Burada da şöyle birbirine düğümlüyorum. Bu kadar. Buralardan da iyice çektik mi? Bu ipleri şöyle dibinden de kesseniz hiçbir şekilde açılmıyor. İpler artık birbirine oturdu. Garanti olsun derseniz siz bir tane daha düğüm atabilirsiniz ama bu da yeterli. Gördüğünüz gibi birbirine bağlandı. Ee, siz dediğim gibi bu ipleri buradan da kesebilirsiniz. Ördükten sonra saklayıp sonra da kesebilirsiniz. Size kalmış ama dipten kesseniz de artık bu ip açılmaz. Hemen diğer köşeye devam edelim. Evet, şimdi ördüm ördüm. Yine köşeme geldim. Diğer köşemi de tuttum beraberinde. Örüyorum. üç tane ikili trabzanımı. İkisini aynı anda ördük. Hemen dönüyorum. Sonraki boşluğuma batarak şuradan çektirdi, pardon.
Şurayı bir daha yapalım. Doluyorum. Sonraki boşluğuma üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Sonraki boşluğuma battım. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sıramızın başına kadar örelim. Evet, şimdi e, ördüm bu sıramı. Köşelerimi birleştirerek koltuk altımdan birleştirmiş oldum. Şimdi sıramızı bitireceğiz. Şurası başlangıcım. Buradaki başlangıçta çektiğim üç tane zincirin üçüncüsüne batıp ilmeğimi kaydırıyorum. bir, iki, üç zincirle üste çıktık. Şimdi buradan sonra direkt sonraki boşluğa geçiyorum. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Buradan da dönüp örüp geldikten sonra bu zincirimizin yanına iki tane e, ikili trabzan yapıp burayı da üçe tamamlayacağız. Burası böyle tek kalmayacak, kafanız karışmasın. Şimdi örerek devam ediyorum köşe boşluğuna kadar. Artık aslında köşe boşluğumuz yok. Orası bizim koltuk altımız olmuş oldu birleştirdiğimiz için. Artık biz şu an gövde kısmını örmeye başladık yani. Hemen oraya kadar bir gelelim. Evet, birleştirdiğimiz kısma geldim. Burası bizim koltuk altımız dediğim gibi. Şu kısımda bizim kol boşluğumuz olmuş oldu. Şu şekilde. Sonra da buraya gidip geleceğiz yuvarlak çizerek. Şimdi buradan devam edelim biz gövde kısmına. Burada aslında artık değişik hiçbir şey yok. Köşe olmadığı için yine boşluğa normal bir şekilde üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hop. Sonraki boşluğuma da geçip yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ekstra bir e, kural yok. Yine boşluklarımı üç tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Burası artık bizim gövdemiz. Biz ilerleyerek aslında e, vücudumuzu döne döne aşağı ineceğiz. Yani öyle düşünebilirsiniz. Bu sıraları biz döndükçe göğsümüzden aşağıya doğru iniyor kazağımız artık. Burası bizim koltuk altımız dediğim gibi. Şöyle.
Şurası birleştirdiğimiz kısım, burası kol boşluğumuz. Buradan böyle örerek de şöyle döne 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 biz artık belimize kadar ineceğiz. Siz tabii daha kısa isterseniz, crop şekline giymek isterseniz daha kısa tutabilirsiniz. Normal ölçülerde olmasını isterseniz de kemere kadar, yani pantolonumuzun kemerinin geldiği kısma kadar örebilirsiniz. İstediğimiz uzunluğa kadar örelim. Kol yapımında tekrar görüşürüz. Evet, ben kazağımın bedenini örüp geldim. Ben e, kazağımı bitirdim. Şöyle kolunu devam ettirmek istemedim. Böyle kısa kollu bir bluz olsun istedim. Çünkü yeşil e, bu ipime göre biraz daha ince olduğu için kötü duracaktı ilerletseydim yani bu kısmı. O yüzden kısa kollu bitirdim. Yaka kısmına da aynı şekilde gittim. Burada iki sıra, burada dört sıra. Beden kısmına da en alta şöyle birkaç sıra gittim. Bu şekilde ben e, kazağımı bitirdim. Dediğim gibi sizle beraber ördüğüm için böyle biraz doğaçlama oldu diyelim. E, bu ipim dört yüz gram olduğu için tam bir kazağa yetmedi. E, yani böyle bir altı yüz olsa bayağı uzun kollu bir kazak elde edebilirdiniz. Şimdi buraları nasıl yaptım onları söyleyeyim hemen. E, sadece her e, ilmeğe ikili trabzan yaptım. İpim ince olduğu için tığım da biraz ince oldu. Hem de biraz böyle toparladı. Böyle e, biraz e, balon kol gibi oldu. Yani fotoğrafta da gördüğünüz gibi. Bu şekilde yaptım. Ee, siz eğer uzun kol yapmak isterseniz nasıl yapmanız gerekiyor? Hemen onu söyleyeyim. Şöyle beden kısmını hani döne döne gittik ya. Şu koltuk altından sonraki kısımda. Bildiğiniz birleştirdikten sonra döne döne gittik. Şimdi bu kolda birleştirmeye gerek yok. Buraya zaten birleştirdiğimiz için burada bir e, yuvarlağımız zaten oluştu. Bunun üzerine döne döne gideceğiz. Bedende yaptığımızın aynısı. Birebir aynısı yani. Kolla devam etmek istersek. E, bilek kısmına doğru genişleyen bir kol isterseniz de arttırma yapabilirsiniz. E, bu boşlukların içinde. Bu şekilde hiçbir farklılık yok. Uzun kol yapmak istesek de beden kısmında yaptığımız şeyi kolda devam ettirecektik. Başka hiçbir zorluğu yok. İsterseniz uzun kollu böyle kullanabilirsiniz. Böyle e, örebilirsiniz. Bu şekilde de kullanılabilir. Yazın direkt tişört gibi giyilebilir. Bu şekilde süveter olarak kullanılabilir. Ya da yani direkt bu şekilde de giyilebilir. Kışlık bir e, kısa kollu. Yani çok mantıklı gelmiyor bana. Ben pek giymem ama içime gömlek ya da uzun kollu bir e, düz renk çok hoş olacaktır. Bu şekilde değerlendirdim. Yapan herkese kolaylıklar diliyorum. E, yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. E, onun dışında anlatmak istediklerim benim bu kadar. E, bize abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna, beğenmediyseniz tabii e, diğer butona da basabilirsiniz. Herkesin kendi kararı. Yeni videolarımız için beklemede kalın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.